Büyükşehir Belediyesi Engelliler Haftası kapsamında 16 Mayıs Pazartesi günü özel bireylere temsili askerlik uğurlaması düzenledi. Kınaların yakılıp dansların edildiği etkinlikte aileler ve gençler doyasıya eğlendi.
Hep beraber bu etkinliğe katılmak gurur verici.
Sonsuz teşekkürler. Okulunuz bir kere muhteşem. Her türlü etkinlikten çocuklar yararlanıyor. Onlara asla böyle bir eksiklik hissettirmiyorsunuz.
Antalya Büyükşehir Belediyesi olarak toplumun her kesimine dokunmaya çalışıyoruz. Onların dertleriyle derman olmaya çalışıyoruz. Bu bağlamda bugün Engelliler Haftası münasebetiyle de engel tanımayan kardeşlerimizi askere uğurlayacağız.
Çok teşekkür ediyorum. Gerçekten canı gönülden bundan önce yaptıkları için de her zaman bize destek oldular. Her zaman yanımızda oldular.
Çok gurur duydum. Böyle bir organizasyon yaptığınız için belediye başkanımıza teşekkür ederim.
10 Mayıs'ta başlamış olduğumuz Engelliler Haftası'nı bugün engellerimizi askere uğurlamasıyla gerçekleştiriyoruz. Akşam da yemin törenleri olacak. Yemin törenlerine katılacağız. 27 tane gencimizi bugün birliklerine teslim ediyoruz. Bu mutlu günü hem kınalarını yaktık hem harçlıklarını verdik. Hep beraber coşkuyla kutladık.
Büyükşehir Belediyesi'ne böyle bir konuda yardımcı olduğu için çok çok teşekkür ediyoruz. Her ne kadar engelli olursa olsun onlar bizim yavrularımız. Çok mutluyuz yani. Çok teşekkür ederim.
Antalya için çalışıyoruz.